Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün cinli okula geldik. Evet. Şu anda arkadaşlar bu okula gideceğiz. Ben önden gidiyorum. Özel şimdi geldi. Evet arkadaşlar, burada çok güzel şeyler var. Tam gördüğünüz gibi. Sansür yiyeceğiz oğlum. Beni çekmeyin öyle. Evet arkadaşlar. Orada cinli çizmişler. Arkadaşlar cinli görmüş olduğunuz gibi. Cidden de cinli. Oo, ses geldi, duydunuz mu?
Ay ağlayı duydum da bak aga şuradan geldi büyük ihtimalle.
Aa,
Tam şuradaki kulübeden.
Evet, evet. Oradan birileri bağırıyor. Uğultu muğultu da geliyor zaten değil mi?
Evet.
Cinler traktör mü sürüyor amına koyayım?
Ha onu.
Harbi ya. Bak örümcekler bile cin olmuş.
Bak kanka diğer tarafta da.
Amına koyayım.
Aga bu ne?
Aa, aa! Bir dakika, bir dakika versene.
Ne işkence?
Ölü şey, ölü hayvan. Ananı sikeyim. Arkadaşlar cinli lan bu cidden. Özer, biz buraya kurgu yapmaya gelmemiştik kardeşim. Burayı keserim. Özer. Bu ne kardeşim, sen burası cinli minli değil kurgu yaparız demedin mi amına koyayım?
Yok.
Kardeşim.
Ne lan bu?
Aman
Ananı sikeyim ya, bir de tükürüyor şerefsiz.
Kanka şuraya çekelim. Ver şunu abisi. Geç bakalım abisi.
Arkadaşlar bir birisi. Arkadaşlar bir kişi yaparız. Hayvan da gördük amına koyayım. Ha?
Şuraya da çekelim.
Kanka dikiş zaman değil mi?
Ha?
Dikiş değil mi? Oğlum ben buraya girmem, ben burada şimdi orada bir tane ölü kedi varsa burada sikerler bizi.
Burası yıkılmış aga.
Aga cinler çıkmış buraya ya. Aga biz burada bir tane organ mafyası satırsa ne yapacağız?
Harbi ya.
Ben de böyle sürekli kameranın önüne geçmeye çalışıyorum. Özel beni çek ama nereye çekiyorsun? <laughs> Her yerin kırık dökük olduğunu çekiyorum. Gel şimdi çıkıyor. Evet arkadaşlar, kapanışa bak, burada da cinler bir sikecek. Evet arkadaşlar bu video böyle olsun. Bir tane ölü tavşan, e, kedi miydi o kedi? Bir tane ölü kedi gördük. İlk defa kanalda ölü beden gösteriyoruz burada. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi like gelirse devamlı çeker miyiz Özlem?
Çekeriz.
Şimdi soyu göster bir de. Merhaba.
Merhaba.
yirmi like istiyorsa.
yirmi like atın.
Hadi bay bay. Kapat.